Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamiri kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim değerli izleyiciler. Şehir dışına maalesef servis hizmetimiz yoktur. Şehir dışından telefondan arayacak arkadaşlar direkt bizi aramayıp WhatsApp yolundan sorununu videoyu alarak atarlarsa boş vakitlerimizde yardımcı olmaya çalışırız. Şu günlerde Isparta'daki servislerim haricinde şehir dışı birçok servis geliyor. Yani aramalar alıyorum. Bunun için bayağı bir yoğunlaşıyoruz. Kendi işimizi yapamaz duruma geldik arkadaşlar. Bunun için sizlere önerim WhatsApp yolundan sorunuzu bana atarsanız akşam üzeri olur, akşam olur boş vaktimde sizlere yardımcı olmaya çalışırım değerli takipçiler. Şimdi konumuza geçelim. Konumuza da geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim değerli takipçiler. Öncelikle burada bulunan bir buzdolabım var. Yaz günlerinde buzdolaplarımız soğutuyor ama dondurmuyor. Ee, bu buzdolabınızın fan motoru nasıl değişir bunu göstereceğim detaylı bir şekilde. O yüzden detaylı video çekmek istedim. İstesem kısa bir video da yapabilirdim. Ama sizler yapabilin diye biraz daha uzatacağım videoyu arkadaşlar. Buzdolabınızın fan motoru arızalandığı zaman ne olur? Fan motoru bozuldu. Motoru soğutmaz. Motor bozulabilir. Kompresör bozulabilir yani. Ve dolabımın yanları çok ısınır. Fan motoru kirliyse yanları çok ısınır ve çalışmıyorsa yanları, şuradaki kapı araları, buralar çok ısınacaktır arkadaşlar. Buralar ısındığı için dolabınız hararet yapacaktır. Yeterli verimli soğutma yapamaz. Yani yukarısı dondurucu, aşağısı soğutucu ya. Aşağısı soğutur ama yukarısı da soğutur. Dondurmaz. Suyu koyarsınız normal içecek kıvama gelir ama o suyu donduramaz. üç günde dursa, beş günde dursa donduramaz. Bunun sebebi de motorun arkası yanında bulunan kondanser var. Bu kondanser içerisindeki sıcak gazı atması lazım. O pervane o sıcak gazı atacak ki e, yoğunlaşabilsin, daha yoğun bir şekilde yukarıya gelsin ve soğutma meydana gelsin. Eksiye düşemez bu yüzden. Şimdi arkadaşlar bunu anlatı, anlatmak için direkt arkasını çevireceğim. Detaylı bir şekilde parçaları görerek hep birlikte e, parçaya odaklayarak görelim arkadaşlar. Değerli takipçiler, burada vidalarım var. Bunları tabii ki siz sökeceksiniz. Açtık. Hemen bunu kenara alalım. Burada görmüş olduğunuz gibi kompresörün burası. Kompresörün burada arkadaşlar. Burası kondanserim. Burası da fan motorum.
Bu sıcak gazı buraya basar. Burada yoğunlaşarak, soğuyarak yukarıya gider. Şuradan gövdeye gider bakın. Gövdeyi dolaşır gelir. Şuradansa, driyerimdense tekrardan buraya gelir ve kılcalımdan direkt evapa, buzluk kısmına yukarıya gider. Donduracak kısma. O yüzden e, bizim şurada bulunan fan motorumuz var bakın. Şöyle yakınlaşalım, ben yakından alayım arkadaşlar. Değerli takipçiler, şimdi siz daha iyi görebilin diye ışığı da yaktık. Şurada bakın soketim var. Buralar zaten bayağı bir toz kir içinde. Siz buraları bu şekilde güzelce temizliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya özellikle bir tane cam sil fısfısı var. Bununla burayı temizleyin. Burası çok kötüyse ilk önce elektrik süpürgesine çektirerek daha sonra cam sil fısfısı sıkarak buraya, altta zaten su tavası var. Buraya su tasına su inebilir arkadaşlar. Bu bir e, sorun teşkil etmez. Zaten buraya su birikiyor. Buradan suyu sıkarak aşağıya e, güzelce burayı temizliyorsunuz ve arkasından arkadaşlar buradaki fan motorunu değiştiriyorsunuz. Bakın fan motorunun şurada vidası var ve şu arkada. Bunu isterseniz şu şekilde bakın kaldırarak direkt ortadan çıkarabilirsiniz. Hemen bir tane tornavida alalım. Tornavida ile arkadaşlar kastırarak vidayı sökmeden bile bu şekilde çıkarabilirsiniz bunu. Bakın şu şekilde direkt kaldırıyorum. Bakın bir tarafı çıktı fan motorumun. Direkt öbür tarafı da alıyorum. Şöyle alalım. Bakın yakından izleyelim. Şu vidam var bakın. Şu vidanın arasına giriyor. Somunlu vidam var. Bu da bu şekilde. Şurada yatakları var. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Şurada yatağı var bakın. Şu yatağa girecek. Diğeri de şu yatağa girecek. Daha sonra yeni fan motorunu alıyoruz. Yeni fan motorumuz da burada arkadaşlar. Şimdi eskiyi çıkardık. Fan motoru dönmediği zaman bunu buraya direkt takacaksınız. Burada da soketim var. Bir yandan video çekerek bir yandan iş yapmak biraz zor oluyor değerli takipçiler. Soketi buraya taktık. Burada zaten soketi orijinaldir. Buraya da direkt bunu takıyoruz ama daha sonra şurada bulunan vidalar var bakın. Şu somunlu vida. Bunu buraya aktarmamız lazım ilk önce. Şunu aktarmamız lazım arkadaşlar. Hemen çıkaralım oradan. Şuradaki vidaları aktarmamız lazım. Bunu da buraya aktardıktan sonra direkt yatağına vidanın ön kısmı buraya, arkası buraya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Ve sonra kısa bir tornavida ile buradan sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamalı bir şekilde görelim.
Hemen arkadaşlar bunu söküyorum ben buradan. Vidamızı bir tanesini. Bu cihazımın fanı bozuktu. O yüzden sadece fan takıyorum. Motoru değiştirmemize gerek yok aslında ama sizlere göstermek için bunu da takmak istedim arkadaşlar. Hemen şuraya vidayı taktım. Arkasından somunu da buraya takıyorum. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde taktıktan sonra hemen buraya yerine koyuyorum. Şöyle göre, görelim arkadaşlar. Işığı da tekrardan yakınlaştırayım. Bakın şu vidam şuraya girdi. Tam yatağı burada bu şekilde. Bakın yukarıda aşağıya oturttuğum zaman yatağına oturuyor ve şu vidayı sıkabiliyoruz. Motor sabitleniyor. Daha sonra şu fanımızı buraya taktığınız zaman sorun ortadan kalkmış olur. Yani buraları güzelce temizlemeniz lazım. Direkt bu fanımızı buradan çıkararak buraya direkt e, takabilirsiniz. Çıkarırken de aynı şekilde. Bunu şöyle asıldığınız zaman çıkar arkadaşlar. Bu sabittir. Şöyle göstereyim. Burada bakın deliği var. E, şunun yönünü de söyleyeyim. Şu çıkıntı tarafı dışarıya gelecek. Bakın şöyle şuradan poşetin üstünden tekrar göstereyim sizlere. Böyle düz tarafı var bakın. Düz olan tarafı da içeriye gelecek. Yani şu çıkıntılı olan taraf dışarıya gelecek şekilde böyle takacağız. Ve fanımız çalışmaya başlayacak. Daha sonra temizledikten sonra burayı da bunu temizlediniz. Buraları temizlediniz. Burayı da su sıkarak temizliyorsunuz. Motorunuz sıcaksa motoru da güzelce bir bezle üstünü kurulayın arkadaşlar. Fişten çekiliyken sadece elektrik şu kısımda var. Burayı da soğuttuktan sonra motorunuz da soğumuş, kondanseriniz soğumuş, fanınız çalışır durumda olacaktır. Dolabınız yaklaşık sekiz saat eski randımanına girecektir değerli takipçiler. E, fan değiştirme işlemi bu şekilde değerli takipçiler. Değerli takipçiler, benim söyleyeceklerim bu kadar. Fan motorunu da bu şekilde kendiniz alarak bin lirayı geçmeyecek bir meblağda bu şekilde takabilirsiniz. Ama servisler bunları iki üç bin lira bandında yapıyor. O yüzden e, servislere de yaptırabilirsiniz ama kendi elinizden geliyorsa bu sorunu kendiniz ortadan kaldırabilirsiniz değerli takipçiler. Montaj aşamaları bu şekilde sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler bizlere destek oldukça ben de sizlere videoların devamlarını sürekli sürdüreceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.